Evet arkadaşlar, tek çift fonksiyonlarla devam ediyoruz. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı ve her x eleman A için eğer f eksi x eşittir fx şartı sağlanıyorsa f fonksiyonu çifttir. F eksi x yazdığımızda eksi fx elde ediyorsak bu durumda f fonksiyonuna tek fonksiyondur diyoruz. Aynı zamanda çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetrikken tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetrik olacaktır. Çift, tek ve çift fonksiyon arasında işlem yaparken iki çift fonksiyonun toplamı, farkı ve çarpımı, buna dikkat ediyoruz. Burada ayrı ayrı işlemler var çünkü. Bunlar çift fonksiyonken iki tek fonksiyonun toplamı farkı tek fonksiyon, iki tek fonksiyonun çarpımı çift fonksiyon olacaktır. Buna dikkat ediyoruz yine. Eğer çift üzerinde toplama, fark veya çarpma işlemi yapıyorsak sonuç çift olacak. İki tek fonksiyonun toplamı farkı tekken çarpımı çift fonksiyon olacaktır. Burada tek sayıyla çift sayıyla karıştırmıyoruz. Bu önemli bir kısım. Tanımlı olduğu yerlerde çift fonksiyonun tam sayı olan kuvvetleri de çift fonksiyondur. Yani fx çift fonksiyonsa f kare ya da f'in beşinci kuvveti yine çift fonksiyon olacaktır. Örneklerimiz var. Mesela tek fonksiyon için birinci sütuna bakıyoruz. Fx eşittir x, fx eşittir üç x, fx eşittir x küp, altı x küp, x artı x küp, iki x artı dört x küp. Bunlara dikkat edersek x'in kuvvetleri hep tek sayılardan oluşuyor. bir var, üç var, üç var, üç ve bir var, bir ve üç var yine. Bunlara dikkat ediyoruz. Diğer taraftan çift fonksiyonların örneklerine bakacak olursak bin dokuz yüz üç, dört, yani sabit sayılar aslında sabit fonksiyonlar daha doğrusu çift fonksiyonu belirtecek. Çünkü yanında ne vardı bunların? X üzeri sıfır vardı. Diğer taraftan fx eşittir x kare yine çift fonksiyon, beş x kare, x kare artı bir, x üzeri dört artı x kare artı bir. Burada da dikkat edersek x'in kuvvetleri hep çift sayılardan oluşuyor. Burada x üzeri sıfır vardı. X üzeri dört, iki ve x üzeri sıfır var. Bunlar da çift fonksiyon olacak. Bunları sorularda daha çok göreceğiz. Diğer taraftan eğer hem çift hem tek de kuvveti varsa, mesela birinci kuvvetiyle sıfırıncı kuvveti var. Birinci kuvvetiyle yine aynı şekilde sıfırıncı kuvveti var. İkinci kuvvetle birinci kuvvet var. üç ile iki var. Yani bir tek bir çift ya da iki tek bir çift olduğunda biz bu fonksiyonlara ne tek ne de çift fonksiyon diyeceğiz. Bu da bizim için ayrı bir çeşit gibi dursun aklımızda. Evet, devam edecek olursak tüm sabit fonksiyonlar çift fonksiyon, birim fonksiyon, tek fonksiyondur. Biraz önce sabit fonksiyonda bahsettik. X üzeri sıfır olduğu için, birim fonksiyonda x üzeri bir olduğu için sadece.
Tek fonksiyon olacak. Sıfır fonksiyonu hem çift hem de tek fonksiyondur. Çünkü sıfır fonksiyonda fx eşittir sıfır çarpı x üzeri bir veya sıfır çarpı x üzeri iki şeklinde olabilir. Bunu bilmediğimiz için hem çift hem de tek fonksiyon olarak nitelendireceğiz bunu. F fonksiyonu çift fonksiyon ise eksi x için f şöyle bir şart sunmuştuk. Bunu şöyle yazalım. F eksi x eşittir fx olacaktı çift olması için. Yani x için ve eksi x için sonuçlarım aynı olacak. Y değerini alacağız. Eğer tek fonksiyonsa f eksi x eksi fx'e eşitti. Burada da x için y geliyorsa eksi x için eksi y gelecektir. Bunları zaten sorularda daha rahat göreceğiz. Daha çok pekiştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.